İki takımdan biri sevinecek, biri maç bittiğinde üzülen duruma düşecekti. Biz maalesef üzgünüz kaybettiğimiz için. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Kupayı onlar kazandılar. Biz kaybetmeyi hak ettik mi? Bu maçın oyununa göre kaybetmeyi hak ettiğimizi düşünmüyoruz. Ama oynadığımız oyunda da kendi oyunumuza göre mutlaka eksiklerimiz var. Ama bu yine kaybetmeyi gerektiren bir oyun değildi. Rakibin oyun anlayışı da, oyun niyeti de, katılımı da ona kupayı getirdi. Kendilerini tebrik ediyorum. Ligde başarılar diliyorum. Buraya gelen tüm taraftarlara teşekkür ediyoruz. Bizim adımıza geçen sene olduğu gibi bu sene de Süper Kupayı kaybederek lige girmek var. Arzumuz kazanıp moral kazanmaktı. Onu başaramadık. Bütün oyuncular ellerinden gelen gayreti gösterdi. Artık bu maçta geriye kalan bir şey yok. Sadece kaybedilen maçın üzüntüsü var. O yüzden takılıp kalacak değiliz. Evet, bir maçta bir kupa vardı. Onu Beşiktaş olarak kazanmak bize yakışırdı. Ama nihayetinde rakibimiz de elinden gelen gayreti göstererek o kupayı aldı.
Yok.
Teşekkürler, iyi akşamlar, hayırlı sezonlar. Teşekkür ederim.